Okulda çok süksesyonum oldu yüksek lisans yaparken bana trenci kız diyorlardı.
Ya bu küçük çıtı pıtı kızın burada ne işi var?
Ağır tonajlı uzun bir tırtıl kullanıyorsunuz.
Bayandan şoför mü olur?
Okuldan ilk mezun olduğum sıralar tramvayla yolculuk yaparken kadın istihdamı adına Batman kadın personelleri almak istediğinin Büyükşehir Belediyesi tarafından reklamı yapılıyordu tramvaylarda. O zaman hemen babamla konuştum. Böylelikle bu süre serüven başladı. Yaklaşık sekiz aylık bir eğitim sonrasında Vatman olmaya hak kazandım.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bayan otobüs şoförü alınacak denildi. Ehliyetimizi büyüttük, müracaat ettik. Kısa bir süre sonra da işe başladık.
Raylı sistemler okudum. Orada mekanik alanındaydım. E, lisenin son döneminde Gazi Ulaş'a raylı sistemler stajyeri olarak başladım. Araç bakımında bir kadın stajyerdim.
İlk işe başladığımızda oryantasyon süresi için bizi vatmanların yanına alıştırmak için verdiler. O zamanlar erkek vatmanlarla çıkarken ya sen o zamanlarda genciz, toyuz, okuldan yeni mezunuz. Ya sen öğretmen misin, burada ne işin var, sen bu işi yapamazsın gözüyle bakanlar çok oldular. Ama sonrasında gerçekten onlar da bizimle gurur duydu. E, meslektaşlarım da bu konuda, erkek meslektaşlarım da bizi çok desteklediler.
Bu zaten yani minyon tipli. Bu sektör ağır iş gücü gerektiren bir sektör. E, bunu niye sahaya e, koymuşlar? Kontrol ediyor bir de bizi. E, ne biliyor ki kontrol edebilir gibi tepkiler bakışlardan hissediyorsunuz yani.
Özellikle erkek şoförler şöyle bir dönüp baktıklarında ya nasıl ya kadın nasıl olabilir diye bir tepki veriyorlardı. Ama bu bizim için çok önemli ve gurur verici bir durum.
İlk iş yerine geldiğimizde eğitimleri alırken bayandan şoför mü olur diye duyumlar aldık işin doğrusu.
Bu işi yapmak istediğimi ailem duyduğunda annem birazcık tepki gösterdi. Kızım sen öğretmensin, işte matman, tren sürücüsü ne alaka diye. Ama ben istiyorum dedim. Babam da beni çok destekledi bu konuda. Sonrasında okulda yüksek lisans yaparken buranın hem kursuna geliyordum hem okula gidiyordum. İşe başladıktan sonra da okul sürecim devam etti.
Tercih döneminde babam özellikle, hatta bir dönem konuşmadık yani niye böyle mühendislik fakültesi yazıyorsun? Yani kadın için hiç uygun bir meslek değil dönüşü almıştım. Sonrasında bölüme girip mezun olduktan sonra güzel dönüşler aldım. Şu an benimle gurur duyuyorlar. Hatta diyorlar Türkiye'nin ilk raylı sistem mühendisleri, mühendislerinden biri kızımız.
Aslında en baştan beri bu mesleği tercih etmemi annem çok destekledi. İlk açıldığından beri ya sen de olabilirsin, bak lisesi de varmış, bir git, bir yapabilirsin.
Annem bu mesleği yaparken ailede ilk kadın şoför ben olduğum için hem gururlandı hem duygulandı.
Tramvaydan böyle teşekkür eden teyzelerimiz oldu. Kızım helal olsun sana, benim hayalimdeki işi yapıyorsun. Bunu gerçekleştirmişsin, bu koca treni, bu koca demir yığınını sen sürüyorsun diye. Telefon numaramı isteyenler, bana çiçek veren teyzeler.
Tabii ki çok farklı durumlar oluyor. Mesela garda biz kabin değiştirmek zorunda kalıyoruz. Diğer tarafa geçerken teyzeler kolumdan tutuyor. Ya sen mi kullanıyorsun bu aracı, çok gururlandık.
Diye dönütler alıyoruz.
Gelen yolcularımız özellikle bizim araç nasıl kullandığımızı, otobüsü nasıl yürüttüğümüzü görmek için geliyorlardı.
Fatma Başkanımız da bu konuda gerçekten idolümüz bizim. Biz onu her konuda kendimize örnek alıyoruz ve onun gibi güçlü, başarılı, adaletli bir insan, bir kadın olma yolunda ilerliyoruz. Ona da teşekkürlerimiz sonsuz.
Kadınlara her anlamda Fatma Şahin tarafından bir alan, bir bölüm kesinlikle veriliyor.
Kendisi kadınlara bu anlamda çok büyük destek sağlayan birisi. Çok teşekkür ederim bu anlamda da.
Şimdi belediye başkanımız da e, bayan olunca, e, bizlere de güzel övgü gelince, e, o övgülere dayanaraktan zaten mesleğimizi çok güzel bir şekilde yaptık.
Kadının elinin değdiğinde güzelleşmeyecek ve yapamayacağı hiçbir şey yok.
Kadın istedikten sonra olmayacak bir iş yoktur.
Kadının şu anda yapamayacağı hiçbir meslek olmadığını düşünmekteyim.
Biz dünyaya kadın olarak geldik. Annelik gibi kutsal bir görev bize verildi. Bu kutsal görevi yerine getirebiliyorsak kadınlar her şekilde, her işte başarılı olabilirler.